Hepinize selamlar dostlar. Ya bunların kavgası bitsin, ben sonra geleceğim. Biraz bekleyeceğim.
Canım Ömer'cim, özür dilerim kavga ettiğim için.
Özür dilerim Memoş. Memoş. Özür dilerim Memoş.
Lan çekti sen.
<laughs> Ay, Onur'u Onur'u. <laughs> Ay, ay, oğlum var ya.
Nasıl gülüyorsun lan sen?
Allah sizi ne yapmasın ya.
Özür dilerim Memoş.
<laughs> Ya neyse hadi. Üç. Ya. Ya hadi üç iki bir başlat.
Neye başlayayım?
Aa dur bekle bekle bekle, canlı yayının girişini unuttuk. Herkes yanıma gelsin lütfen.
Bir dakika beyler, ben canlı yayını açıyorum. Bir dakika bekleyin.
Geri zekalı Memo.
Konuşmaya. Anladım.
Arkadaşlar lan oğlum yanıma gel, bekle.
Özür dilerim.
Arkadaşlar canlı yayına gireli beş saat olmuş olabilir.
Memo'nun kıçını... Bir dakika, Memo'nun kıçına bunu sokabilir miyim? Dur. Hoppa, soktum. Memo'nun kıçına bunu sokacağım. İyi izleme abi. Memo'nun kıçına bunu soktum birader. Sana da gelsin sıra, sen, sana da yapayım. Hop kıçına soktum.
Ya yeter lan, yayındayız. Salak Memo seni. Televizyondan mı açıyorsun yayını?
Evet.
Salak seni.
Bir dakika.
Ben açtım.
Bekle.
Hadi ya. Salak Memo.
Tamam hadi başlayalım. Ömer kalk.
Kaç lan.
Bak git lan. Git bizim mahallemizden.
Beni sohbeti söyle.
Benim mahallem lan bura. Yürü git.
Evet, canlı yayınımız başlamış bulunmaktadır.
Memo odunlar, Memo crafting table yap hızlıca.
Tamam gel.
Çok güzel.
Hadi hadi hadi. Ya
Kılıç yaptım, kazma yaptım. Ben koşuyorum gelirsin.
ya salak seni, bana da ver bir şeyler.
Oğlum al odun. Bekle ben aşağı oğlum taş.
Ver. Ya Memo.
Oğlum gel taş.
Abi beni niye bununla, beni niye bununla yaptınız ya?
Ya
Aa, Maviş al kılıç.
Ver ya.
ya kılıcı ne yaptın çocuk? Sen senin billuruna mı sokacak?
Kılıcı şöyle şu şekilde kullanabilirim.
Ya Maviş vallahi hayvan gibi geliyor ha ses.
Abi bak Memo şu bana da çubuk ver, bana da ver.
Al on yedi tane.
Ver.
Hemen kır şunu hemen.
Daha Manhunt, daha Manhunt oynamayı bilmiyor, gelmiş burada <gasps> yapıyor ya.
Kaçmam. Kim? Memo.
Ee.
Hı. Aa inek. Sabah yapsanıza, sabah yapsanıza.
Beyler ben gece görüşü veriyorum.
Hayır sabah yap bir de. Kuzu yakalar. Gece görüş. Mami sabah yapın ya. Heh, sabah da yap. Sabah yapın diyorum ama beni
Ya yaptık ya, yaptık ya.
ben görmüyorum.
Kör.
Görmüyorum ki. Taş kazıyorum şu an.
Ömer kör. O zaman laf etme. Görmüyorsun niye laf ediyorsun oğlum?
Ay yirmi sekiz. Ne lan? O ne lan?
Şu an nasıl gözüktüğümü merak etme.
Zaten merak et.
Ediyorum dedim salak senin. Abi sen ne duyuyorsun? Sen nerenle dinliyorsun?
Ya kulaklarımı kapattım da duyamıyorum.
Ha ondandır.
<laughs>
Şu an kasıldık değil mi? Şu an saldırma serbest.
Evet.
Hop. Ben daha taş eşyalar.
Maviş,
Ben daha taş eşyalardayım.
Maviş ben demir buldum.
Allah Allah.
Ben maden arıyorum.
Öyle bir durum. Vay.
Abi sus.
Vay.
Memo Allah seni ne yapmasın ya?
Maden dediği yerine ne bulmuş?
Bok bulmuş.
<laughs>
Memo.
Böyle oluyor ama bak.
Ya abi beni niye bu çocukla yaptınız ya?
Oğlum.
Ya bu da oyun oynamayı bilmiyor ya. Eve gelen hiçbir şey, eve gelip de hiçbir şey bilmeyen misafir çocuğu gibi ya.
Ya oğlum o sen olmayasın.
Ya salak seni. Ben sana maden arıyorum.
Menemeni buldum.
Ya of of.
Ömer keşke senin de görüntün olsa ya. Ne güzel bakardık.
Aynen aynen.
Memo sakın bir salaklık daha yapayım deme.
Rüya
Maden bulmadan beni yanına ışınlama. Ee, eğer öyle bir salaklık yaparsan yemin ederim döverim seni.
Anladın mı? Zümrüt buldum lan çüş.
Dağda zümrüt bulunuyor oğlum. Tabi abim daha yeni öğreniyor. O da daha bu yıl başladı tabi tabi. Ama o eğitimli eğittim ben onu Minecraft için.
Allah Allah.
Ben bu arada demir cenneti buldum.
Yalan.
on tane demirim var şu an.
Düşünsene bir de orada doğuyoruz. Ay. Bir şanssız oyuncu orada doğarsa.
Memo odun topla.
Aferin koçum. Böyle devam et.
Mavi abi yağmacı yeri buldum.
Madene bak.
Oh yes!
Madene, madene bak lan çüş.
Aa abi maden bulmuş ya.
Ben yağmacıyı sömürüyorum.
Oy. Ben net demir setim ha. Net.
Abi bir şey söyleyeceğim Memo. Oğlum sen niye Manhunt oynamayı bilmiyorsun? Aa ben niye bu çocukla yaptın?
Vallahi ben yapmadım. Memo istedi.
Ha.
Sen de tamam dedin. Sen de tamam dedin.
Ya ben bunun, ben de bunun bu kadar kötü oynadığını bilsem.
Suç sende.
Ya ya ya.
Suç sende, sen istedin.
Ya bu bu kadar mal mıydı ya?
<laughs> Ve demir setim. Siz nesiniz daha hiçbir şeyiniz mi yok?
Yo.
Ne?
Beyler huzurludan çıkartsanız ha, huzurludan çıkartın da demir golemleri keselim buradaki.
Ya oğlum. Hayır ya. Huzurundan çıkartmayın.
Lan burada kafeste demir golem yok ki.
Memo burada bir yerde köy de vardır.
Evet oğlum ben de şimdi onu diyecektim.
Aynen.
Abi sus ya. Vallahi sus ya.
Tamam konuşalım.
Şöyle şöyle laflarına sinir oluyorum senin ya. Dalga geçersin, geçercesine konuşuyorsun ya.
Sen yaparken iyi. Sen yaparken iyi. Sen yaparken iyi.
Ben ben yapmıyorum.
Ha. Allah Allah. Elmas var lan.
Tamam ben madene iniyorum. Maden de değilmiş bu Memo'nun ya. Abi sen oluş senin oluşturacağın seed'e ben.
Memo. Ben mi oluşturdum? Memo oluşturdu.
Memo senin.
Allah Allah.
Ya yine bana geliyor he her şey yine.
Elmas.
Lan ben ne yapayım?
Ya sen oğlum hem bok gibi oynuyorsun, hem çok kötü oynuyorsun.
Niye bana geliyor ki? Ya ya. P P derken yenildiğini söylemiyorsun tabii ki de.
Ya ha ha.
Aynen.
Aynen.
Kötü oynuyormuşum. Allah Allah.
Adam akıllı bir şey oluştur be.
Abi.
Odun topla bari, bir işe yara.
Zaten maden arıyorum.
<laughs>
Ya bir iş.
Bir işe yarar lan.
Ya Ömer sen de oradan boş boş konuşma ya.
Allah Allah.
Ama harbi ama boş konuşuyorsun yani şimdi, yalan yok.
Siz de orada kafamı.
Bak bu çektiğimiz canlı yayını sen yüklemedin değil mi?
Ya yok. Daha çekiyorum oğlum, salak mısın sen?
Hayır oğlum. Sabah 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 çekiyorduk ya hani oyunu bitirme speedrun'ı.
Aha.
Onu yüklemedin değil mi?
Yok.
Hadi bakayım.
Ömer, Ömer abin diyordu ki, Maviş abin diyordu ki, Maviş yüzümüzü böyle kapattıysa kesin iki üç gün bizimle konuşmayacak diyordu. Bak ben Maviş'i kaç gündür yaşıyorum, böyle olacağını biliyorum dedi.
Ben Ben öyle düşünüyordum ama.
Zor falan Ömer.
Niye abi? Sen akıla, sen akılsız mısın? Ben canım sıkıldığında hep sizi arıyorum. Ben mal mıyım canımın sıkıntısından sizi arıyorum? Yani benim mal olduğumu düşünüyorsan ne diyeyim yani? Ben demir göğüslüğümü yaptım.
Ben demir set oldum bile.
Ben de galiba maden buldum. Ya da yok değil mi?
Galiba. Galiba.
Sen buldun, sen bulursan bulursun, anca bulursun.
<laughs>
Ya Ömer oradan niye
Aa dur! Warden sesi geliyor. Warden sesi geliyor.
uçtum?
Maden! Maden!
Geliyorum.
Hayvan gibi bir maden oğlum, bu ne? Elmas! Elmas!
Maviş geliyorum.
Ne?
Acil geliyorum bekle.
Ne oluyor oğlum orada öyle? Uy. Aha. Yok lan.
Benim odunum var mı ya?
Bende var istiyor mu?
Altı tane var ya.
Bende var istiyor mu? İstiyor. Mamiş istiyor mu? Bende var.
Lan salak, Menant oynuyoruz.
E tamam, istiyor mu soruyorum ben.
Memo odunumuz bitti, haberin olsun.
Hayır.
Yes! Çok Allah!
Aa Maviş bende beş tane çevrilmemiş odam var.
Tamam çok iyi.
Yağmacılardan almıştım.
Ben elmas kazıyorum.
Tamam kaz, ben de arıyorum.
Boş. Boş ver.
Mavi elmas buldum.
Tamam neredesin? Işınla beni yanına.
Değil mi?
Bir dakika.
Abi ışınla beni yanına. Nerede?
Sticker bari.
Nerede?
Burada.
O, o, oha!
Yes be.
Elmas cenneti mi?
Agalar ben Nether'a gidebilirim her an.
Biz de her an elmas set olabiliriz.
Aa, o zaman gelmeyin siz yanıma, ben korktum şimdi bak.
Gelmeseniz de olur ya. <laughs> Arkadaşız sonuçta değil mi?
Elmas!
Maviş.
Elmas! Elmas! Elmas!
Maviş onu kazdıktan sonra yanıma gel.
Tamam. Bir şey diyeceğim, burada mineshaft çıkabilir.
Ömer ışınlan, Maviş ışınlan bana.
Allah'ım. Çocuk ne buluyorsunuz oğlum siz?
Oğlum biz hayvan gibi buluyor. İstersen elmas! Tekrar hoppa dokuz tane.
Size yanınıza ışınlanayım mı? Ben de iki üç elmas alırım.
Aa, o zaman ölürsün.
<laughs>
Maviş.
İki tane. Abi burası, abi biz elmasları, biz burada elmas yapıyoruz ha.
Sen benimle billur mu geçiyorsun?
Ne oldu, mineshaft mi buldun?
Nedir'deyim?
Sen nedirdesin da biz elmas set olup geldiğimizde bakalım ne yapacaksın. Abi abi sakın yaratıcıya geçme, geçme, duydun mu beni?
Demir set olacağım. Yok oğlum geçmedim zaten, şeydeydim.
Allah ne aldın?
En, Enderman hadi. Komut yazabiliyor muyum?
Hayır.
Ne var?
Evet. Slash kill Enderman yazacaktım.
Hayır öyle bir şey yok, zaten çalışmaz ki. Aa elmas. Memo on altı tane olsun. Sana bir tane elmas gözlük, ben de kendime pantolon yapacağım elmastan.
Ya hadi de ya konuşamıyorum. Maviş.
Ha.
Ee, şey bir tane elmas kazma yap sen şimdilik.
Niye?
Oğlum Nether'a nasıl gideceğiz?
O doğru da Memo, ışınlasana beni yanına odun.
Hayır. Biri huzurludan çıkartmış. Ömer Enderman kesiyor.
Tabii oğlum, nasıl keseceğim yoksa? Başka nasıl keseceğimi bekliyorsun?
Aman Lan oğlum hile lan bu iskelet. Duvarın içinden vuruyor.
Tabii oğlum. Ne sandın?
Abi sus ya.
Ya iyi iskelet ya. Ömer ya.
Ya ne yapayım ben? Enderman nasıl keseceğim o zaman ben?
Abi ya of.
Allah iki kalp kaldı. Bismillah.
<gasps> Oğlum.
Abim ölecek birazdan.
<laughs>
Oyununda dolduruyorum. Ne yapayım? Ya bütün endermenleri üstüme çekiyorum.
Evet.
Öldüm, öldüm. Yarım.
Hadi inşallah.
Edeceğim bedduaya tüküreyim, yarım kalp.
Allah'ım
Ömer bence huzurlu almanın tam zamanı.
Öleceğim, altıma ettim var ya.
inşallah ölür, Allah'ım inşallah.
<laughs>
Allah'ım inşallah.
Ananı.
Allah Allah'ım inşallah ölür, Allah'ım inşallah.
Arkadaşım abi Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah etmez.
Memo beni yanına. Allah seni ne yapmasın ya.
Oğlum vallahi aşağısı bombok bir yere çıkmıştı. Bence çıkma zamanı geldi bur- buradan. Allah. Mavi iki kalbim var. Bismillah. Yarım kalp, yarım kalp bile yok lan. Allah kahretsin, ölüyorum, yardım.
Öldürdüm.
Var. Yes! Yes! Yes!
Ne oluyor lan?
Ömer öldü.
Öldü mü? Öldü! Bitti! Yes! Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Öldün mü koçum? Ne oldu? Ne oldu koçum?
Ya Memo.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu koçum benim? bire sıfır. Hadi bakalım.
Ya Memo, Memo yapma. Bitti zaten oyunda. Nereye ne vuruyorsun?
Hadi bakalım. bire sıfır. Ne oldu la?
Mami tek ol lan, yiyor mu? Tek ol.
Tek mi?
Ben mi oynayayım?
Nasıl ya? Ben mi kaçacağım?
Evet.
Evet.
Canlı yayın bitti ki. Can canlı yayın canlı yayın bitti ki.
Sen yapıyorsun ya. Sen çok
Hayır, biraz uzatalım.
Tamam.
yine de oynayak. Yine de oynayak. Hani sen çok kendini şey yapıyorsun ya.
Tamam.
Beyler kurdum tekrar, gelin.
Niye herkes çok kuruyor?
Tamam oldu, olurum tek. Olurum.
İkincisi ilk canlı ilk canlı ikincisi ilk canlı yayınımı izlerseniz zaten siz de benimle böyle konuştuğumuzu anlarsınız, söyleyeyim.
Üçüncü ben de sana Biz de seni öldürünce böyle konuşacağım işte ben de.
Sen zaten konuştun ki benimle, ilk canlı yayınımı tamamen izle baştan sona. Hadi gelin.
Memo kurdu ki çoktan.
Ya abi ya bana gelin ya.
Memo kurdu.
Ya of ya. Adam akıllı bir yer mi?
Evet.
İnşallah öyledir.
Bana göre adam akıllı bir yer. Sana göre bilemem.
Yani çok adam akıllı bir yere benzemiyor ama.
Benziyor oğlum.
Oğlum çok oğlum burası kötü ya.
Ağaçların
Başka bir yer oluşturun.
bence güzel.
Abi bana girin ya.
Bu sefer ben kurayım, siz hep kuruyorsunuz.
Abi ya. Gel bana.
Niye?
Ya adam akıllı. Hmm.
Ben vallahi mavi gireceğim. Mavi hadi gir.
Allah yanlışlık yanlışlıkla Minecraft'tan çıktım arkadaşlar, bir dakika.
Her şeyi de siz kuruyorsunuz ya. Her şeyi de siz kuruyorsunuz ama.
Gelsin gelsin gelsin. Ha tamam. Oluşturdum. İnşallah adam akıllı bir yerdir. İnşallah adam akıllı bir yerdir. İnşallah adam akıllı bir yerdir. Adam akıllı bir yer. Gelin.
Bir daha
Yoldayım sana.
bir dahakinde de ben kuracağım.
Tamam gelin hadi. İkiniz de Arabik Ömer'siniz zaten. Bakın ilk baştan söyleyeyim. Lütfen kavga etmeyin. Bak. üç, iki, bir başla.
<laughs>
Siz beni mi kovalıyorsunuz?
Yo, ağaç kazıyoruz. Değil mi Memo? Memo sen odun toplasana, ben taş kazacağım. Hemen şöyle balta. Kır şunu, kır şunu, kır şunu, kır şunu. Yalan.
Kasılmadan saldırmak yok demiştik.
Tabii fini. Kasıldık gibi zaman.
Aa ben kasılmadım.
Ne biz kasıldık?
Ben istesem sen, seni kovalarken ben istesem senin peşinden kasıldığım için gelebilirdim. Ama gelmedim.
Ben, ben kovalamıyorum ki seni ama. Ben kovalamıyorum. Ne kovalıyor?
Yo yalancı.
Tamam. Şu an izimi kaybettirdiğimi düşünüyorum.
Acaba nereye gittin? İlla ki ne gideceksin ki biz senden önce gidersin. Aynı portalda doğacaksın.
Elmas set olup gidersem?
Tu- Pusu kururuz.